Aklında olsun. Dünyanın en minik on hayvanı. Hayvan yavruları dünyanın en şirin canlılarıdır. Bu konuda neredeyse herkes aynı fikirdedir, öyle değil mi? Henüz gözleri bile açılmamış yavru bir kedi, ilk adımlarını atan yavru bir köpek, tüyleri yeni çıkan yavru kuşlar. Ancak bazı hayvan türleri de var ki büyüyüp yaş alsalar bile hala yavru gibi görünürler. O kadar küçük, öylesine minnacıklardır ki dokunurken içiniz gider. İşte görünce ne kadar küçük olduklarına inanamayacağınız dünyanın en minik canlıları. bir. Pigme denizatı. Batı Pasifik Okyanusu'nda keşfedilen pigme deniz atlarının vücutları tamamen pürüzsüzdür. Bazı türlerinin vücudu ise polip benzeri tüberküller ile donatılmış olabilir. Uzun ve kıvrımlı kuyrukları dahil olmak üzere bugüne kadar keşfedilmiş en minik pigme denizatı sadece on altı milimetredir. iki. Cüce tavşan. Eşi benzerine az rastlanır bir tavşan türü olan cüce tavşanlar doğada en nadir görünen tavşanlardan biridir. dört yüz elli gram ağırlığa sahip bu minik canlının boyu en fazla yirmi yedi santime kadar ulaşır. üç. Minyatür at, falabella. Orta boy büyüklükteki bu köpekle aynı boyda olan minyatür atlar tıpkı birer midilli gibi görünseler de aslında erişkin orman atı türüne aitlerdir. Boyları yetmiş beş ila seksen santim arasında değişen falabella atları bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Arjantin'de geliştirilmiş özel bir türdür. Guinness Rekorlar kitabına girmiş en minik falabella atı ise yalnızca kırk dört buçuk santimdir. dört. Gecko kertenkelesi. En önemli özelliği koşmak ve yapışmak olan gecko kertenkelesinin dünya üzerinde yapışamayacağı tek yüzey teflondur. Minicik kuyruğunda yağ ve besin biriktiren ve kuyruğunu kaybettiğinde yerine yenisini üretebilen bu canlının boyu on altı milimetre ile iki buçuk santim arasında değişkenlik gösterir. beş. Yaban arısı yarasası. Domuz burunlu yarasa olarak da bilinen bu yarasa türünün boyları üç santim, ağırlıkları ise sadece iki gram civarındadır. Kısacık kuyruğa, iri kulaklara ve minicik gözlere sahip olan yaban arısı yarasaları çoğunlukla Tayland'ın batısındaki sık ormanlarda yaşar. altı. Cüce köpekbalığı. Güney Amerika'daki okyanus açıklarının dört yüz otuz dokuz metre derinliklerinde keşfedilen bu köpekbalığı türü bilim insanları tarafından dikenli pigme köpekbalığı olarak adlandırılır. Boyu yirmi sekiz santimetreyi aşmayan cüce köpek balıkları bir insan elinin avucuna kolayca sığabilir boyuttadır. Ürkütücü değil mi? yedi. Benekli kaplumbağa. Karşılaşabileceğiniz en minik kaplumbağa türü olan benekli kaplumbağalar sadece Güney Afrika'nın batısında kurak bir bölgede yaşadıklarından endemik hayvanlardır. En fazla yüz altmış gram ağırlığa ulaşabilen bu sevimli canlıların boyu ise ömürleri boyunca dokuz santim kadarcık uzayabilir. sekiz. Cüce sivri fare. Dünyanın en küçük memelisi olarak literatüre giren cüce sivri farenin ağırlığı iki gramdır ve yalnızca on beş ay yaşarlar. Böcek ve diğer omurgasızlarla beslenen bu memeli türün boyu kuyruğu hariç sadece beş santimdir. dokuz. Paedocypris. Dünyanın en küçük omurgasızı hangisidir diye bir soruyla karşılaşırsanız cevabının sazangiller ailesinden olan Paedocypris balık türü olduğunu söyleyebilirsiniz.
Baştan kuyruğa tamamı yalnızca yedi nokta dokuz milimetre olan bu sevimli balık genellikle planktonlarla beslenir ve turbalı bataklıkların asitli sularında yaşar. on. Arı sinek kuşu. Sadece Küba ve Pines adasında yaşayan endemik canlılardan bir diğeri de arı sinek kuşlarıdır. bin sekiz yüz kırk dört yılında Alman bir doğa bilimci tarafından keşfedilen bu kuş türünün erkeği en fazla altı nokta üç santim, dişileri ise yedi santim uzunluğundadır. Aklında olsun, bu canlılar her ne kadar küçük ve minicik olsalar da doğaya olan etkileri çok büyüktür. Yaşayan her türde olduğu gibi büyük küçük ayırt etmeden doğanın dengesini sağlayan bu özel canlılar korunmalı ve korumaya yönelik çalışmalar sonuna kadar desteklenmelidir.